Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Dün gece yarısı Türkiye'de ilk kez sizlere duyurduğumuz yemek ücretinin net 55 TL olmasının bakın iki ayrı protokolle imzalanmasını sizlere sunacağız bu videoda. Birinci protokolde Profesör Doktor Vedat Bilgin, Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Adnan Çiçek, TÜHİS Genel Sekreteri imzası. Diğer görselde ise yine Profesör Doktor Vedat Bilgin, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Doktor Osman Yıldız, Hak İş Genel Başkanı Yardımcısı ve Adnan Çiçek, TÜHİS Genel Sekreteri imzalamış olduğu dün itibariyle ek çerçeve kamu çerçeve protokolünün ek çerçeve anlaşma protokolü arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi Türkiye'de ilk kez dün sizlere sunmuştuk. Artık arkadaşlar kamu çalışanlarına yemek ücreti net 55 TL ödenecek. 15 Ekim itibariyle ödenecek bu ücret ve geriye dönük olmayacak. Yani atıyorum 1 Ekim'den itibaren hani ben geriye dönük istiyorum gibi bir şey olmayacak arkadaşlar. 15 Ekim'den itibaren bütün kamu çalışanları yemek ücretini kamu işçileri 55 TL net alacak arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. 11 Ağustos 2021 tarihinde Hükümet Kamu İşveren Sendikası TÜHİS ve İşçi Sendikaları Konfederasyonu arasında imzalanan 2021 yılı Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolü'nün eki niteliğinde olmak kaydıyla 2021 yılının son aylarında yaşanan döviz kuru hareketliliği, enerji piyasalarında öngörülmeyen maliyet artışları, gıda fiyatlarında yaşanan ciddi artışlar ve iş yerlerinde yapılan yemek ihalelerinde ortaya çıkan maliyet artışları ile hükümetin kamu çalışanlarına enflasyonu ezdirmeme politikası doğrultusunda Cumhurbaşkanı'nın 25 Eylül 2020 tarihinde yaptığı açıklamalar da dikkate alınarak kamu kurumlarında toplu iş sözleşmelerinin yemek yardım maddesindeki metinleri aynı kalmak ve bu protokol tarihinden geriye doğru hiçbir ödeme yapmamak, ileri doğru hüküm doğurmak kayıt ve şartıyla 15 Ekim 2022 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere bu madde metinlerinde geçen yemek bedeli fiilen çalışılan günler için net 55 TL gün olarak belirlenmiştir. 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun ikinci maddesi kapsamındaki kamu kurum ve kuruluşları 11 Ağustos 2021 tarihinde Hükümet, Kamu İşveren Sendikası ve İşçi Sendikaları Konfederasyonu arasında imzalanan 2021 yılı Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolü'nün eki niteliğindeki bu ek çerçeve anlaşma protokolüne uymakla yükümlüdürler. Bu ek çerçeve anlaşma protokolü 5 Ekim 2022 tarihinde imza altına alınmıştır. Profesör Doktor Vedat Bilgin, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı, Doktor Osman Yıldız, Hak İş Genel Başkan Yardımcısı, Adnan Çiçek, TÜHİS Genel Sekreteri ve diğer görselleri az önce gösterdiğimde Ergün Atalay, Türk İş Genel Başkanı ile imza altına alınmıştı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 15 Ekim itibaren geçerli. Net 55 TL yemek ücreti alınacaktır arkadaşlar. İki belgede bu videoda sizlere sunduk.